Biz yukarı taşıyacak otobüslere biniyoruz. Bir önceki videoyu Zeugma Antik Kenti'nde bitirmiştim. Şimdi oradan devam edip Göbeklitepe'ye geldik. İnsanlık tarihini değiştiren bir yere. on iki bin yıl öncesine tanıklık etmeye geldik. Tabi bayram olduğu için müthiş bir sıra var. Sıraya girdik bakalım.
Çek hocam, çek bunları.
Bir saatlik beklemenin sonunda geldik. Şimdi müze kartları okutup gireceğiz. Müze kartı okuttuktan sonra bir tane daha servis bekleniyor. Gidilecek yere. Ya bu kadar bekledikten sonra bekleyemeyeceğim. Ben yürüyorum, hem de ne kadar yürüdüğümüze bakarız. Evet, çok da mesafe yok. Şurada karşısı zaten. Şu otobüsler. Dönüşte belki bineriz. Şurada yol boyunca dizili taşlar var. Şunlar da. Bunlar da içeride yapımı tamamladıktan sonra dökülen, kırılan veya atık taşlar, yani atıklar.
Yağmur yağarsa işte o zaman tam olur ha.
Karşı tarafa baksana. Bulutlar karardı. Yağmur geliyor. Yağmur gelmeden kaçmak lazım. Göbeklitepe.
Like make it flat and do this.
İşte geldik burası.
They have formed a figure and then it's like a human.
Şurada kuşlar var. Şurada. Şurada da tam şunun üstünde. Onu telefonla çekelim şimdi. Şeyler var, aslanlar var. Şurada bak. Şurada kuş motifleri var. Bakın şurada da aslan sanırım. Yani bir hayvan var ama bunun motifi var. Daha ileridekilerde de bakacağız şimdi.
Şunlar da en büyükleri. Üstünde insan eli motif olanlar. <laughs> Evet, bir tane canlı hayvan var, güvercin. Çok kalabalık yalnız yine. Tabii o merkezdeki taşların dışında burada da kalıntılar var. Mesela şurada bir testi mesti gibi bir şeyler var. Aynı zamanda o dikili taşlardan şunun altında da var. Komple koruma altına alınmış.
Çıkış yolu olarak kullanıyorlar. Evet, çıkış yolu.
Göbeklitepe.
Ya fotoğrafta belki şey rahat
Merhaba Hasan'cığım. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın Hasan'cığım? Çok teşekkür ederim Hasan'ım. Senin de bayramın kutlu olsun inşallah. Neredesin? Ankara'dasın. <clears throat> Vallahi biz de Kemal Yalnız'ın yanına geldik. Şimdi Selma ile Kemal'le beraber.
Dönüşte otobüse bineceğim ya. Aşağı inene kadar. Şimdi iki kere otobüse bineceğiz burada. Buradan aşağı e, bilet aldığından yere. Oradan da o tekrar otoparklara arabayı koyduğumuz yere. Bir de shop var burada. Şöyle magnetler var.